Bugün Gölyaka rotamın ikinci durağı olan Pürenli Yaylası'na gidiyorum. Konum olarak İstanbul ve Ankara'ya iki yüz kilometre mesafede. Yolları yer yer biraz tehlikeli. Sürüşümüze düşük hızlarda devam etmek daha güvenli. Yeşilin tonlarca tonu, mis gibi havası. O kadar güzel ki resmen doğal terapi. Yaylanın zirvesi karavan ve çadır kamp için harika. Su kaynakları da var. Herhangi bir tesis olmadığı için hazırlıklı gelmekte fayda var. Dilerseniz sürüşe ara verip yayla yollarındaki harika patikalarda yürüyüş de yapabilirsiniz. Doğanın kucaklayıcı sessizliği, şehrin stresini unutturacak kadar büyüleyici. Gölyaka gezimin üçüncü rotası olan Güzeldere Şelalesi'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın.